Herkese yeniden merhaba, ben Damla. Bugün sizlerle minik bir bozuk para cüzdanı yapımı paylaşacağım. Bugün okullar açıldı ve okula gidip gelirken işinize yarar diye düşündüm. Bu arada beni Instagram'dan takip edenler biliyorlardır. Neredeyse 1,5 aydır evde değilim ve bugün geldim. Sesimdeki yorgunluğun sebebi de bu. Şimdiden kusura bakmayın. Elimde hazır video olmadığı için bu sesle yapmak zorunda kaldım. Benim cüzdanım üçgen piramit şeklinde olacak. İstediğiniz 3 boyutlu cismi kullanabilirsiniz. Bunu internetten de araştırarak bulabilirsiniz ama çizimleri gayet basit. Öncelikle ben bir A4 kağıdına kalıp çıkarmak istedim. Cetvelim yardımıyla üçgen piramidin açık halini kağıdıma çiziyorum. Öncelikle bir eşkenar üçgen çiziyorum ve onun altına sanki simetriymiş gibi tekrardan bir eşkenar üçgen çiziyorum. Daha sonra üstteki üçgenimin iki kenarına da iki tane eşkenar üçgen çiziyorum. Aslında bu şekli yapmak çok basit. Zaten cetvelle ölçerek aynı kenarlara sahip olacak üçgenler çiziyorsunuz. Ama ben bu şekli çizemem derseniz de videonun açıklamalar kısmına bu şekli koyacağım. Oradan çıktı alabilirsiniz. Şeklimi çizdikten sonra bütün kenarlarına yarımşar santimlik paylar bırakıyorum dikeceğimiz için. Ve köşe noktalarında payları üçgen bir şekilde kesiyorum. Onlar da birbirinin üzerine binmemesi için. Üçgenlerin bağlantı noktalarından katladığımda gördüğünüz gibi bir üçgen piramit oluşturduk. Cüzdanımı yapmak için bir döşemelik deri kullanacağım. Bunu daha önce kullanmıştım zaten. İnternetten aldığımda söylemiştim. Oldukça uygun bunların fiyatları. Ben 1 metre almıştım. Hem çanta yaptım hem cüzdan yaptım. Hatta bir de üzerine sandalet yaptım ama onu paylaşmayı düşünmüyorum. Ama siz isterseniz böyle eski bir ceketiniz olur, eski bir çantanız olur. O tarz şeylerden de yapabilirsiniz. Kalıbımı güzelce çizdim ve kenarlarından kestim. Daha sonra pay bıraktığım yerleri de çiziyorum, unutmuyorum. Bunu düzgün dikebilmek için yaptım. Böyle bir görüntü oluşacak. Bir tarafına tabii ki de fermuar yapmamız gerekiyor. Bunun için ben uzun bir fermuarımı böyle kısa kestim ve onu kullanacağım. Altın dişli olduğu için güzel duracağını düşündüğüm için bu fermuarı kullandım. Öncelikle rastgele bir kenara fermuarımı yerleştiriyorum ve dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi bir de üzerinden diktim daha düzgün dursun diye. Daha sonra bir yanındaki kenarı da fermuarımın üzerine kapatıyorum ve bu kenardan da dikeceğim.
Fermuarımı geçirmiş oldum cüzdanıma. Cüzdanımı tersine çeviriyorum. Ve bu kısmı da bunların altına kapatarak üçgen piramidimi oluşturacağım. Ama ondan öncesinde ben bu cüzdanı anahtarlığıma takmayı düşündüğüm için minik bir kulp yapmaya karar verdim. Direkt bir parça deri kestim ve bunu tam fermuarımın yan kenarına yerleştiriyorum. Fermuarımın üst parçası en üstte durmasını istediğim için bunu yapıyorum. Başka kenarlara da yerleştirebilirsiniz. Bu parçamı bu şekilde içeriye yerleştirdikten sonra üzerinden iğneliyorum ve alt kısmında mandalla tutturarak bu kısımları dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Tutacağım iğnesini çıkarıyorum ki çevirirken elime batmasın. Ayrıca burayı dikmeden önce de fermuarı mutlaka açık bırakmayı unutmayın. Yoksa biraz zor oluyor bunu açması. Ve düzüne çevirdikten sonra cüzdanımız hazır oldu. Bence çok farklı görünüyor gerçekten. Her yerde bulunamayacak bir şey. Ve yapımı da gördüğünüz gibi oldukça basit. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve videoların devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.